Bu videoda Leatherman Free serisinden Arc'ı inceleyeceğiz. Free serisinde penseli modellerden devam eden sadece Arc kaldı. P dört artık üretimden kalktı ve bunun P ikisi vardı. O da kalktı ve sadece Free serisinin penseli modellerinden Leatherman Arc devam ediyor. Leatherman'in çıkardığında şu ana kadar yaptığı en iyi model olarak sunduğu Leatherman Arc'ı biz de inceleyeceğiz. Multitool alanında çok inovatif bir model. Gerçekten elinize aldığınızda premium hissi veren bir alet. Sanki içinden pense değil de çok teknolojik bir şeyler çıkacak hissiyatı var açıkçası. Kaplaması, dışı ve tonları çok birbirine çok uygun. Metalik renkte bir model Leatherman Arc. Free serisindeki olay neydi? Aletlerin hepsine tek elinize ulaşmanızdı. Aslında Free buradan geliyor. Şu şekilde kenardaki tüm aletlere tek elle şöyle ulaşabiliyorsunuz. Şöyle yaptığınız zaman, şu bastırdığınız zaman hepsine ulaşabiliyorsunuz. Hepsi elinizin altındaydı. Ve bunun en afilli tarafı tabii ki sürtünmeyle değil de mıknatısla iki sapın birbirini tutması ve bu şekilde daha artistik kelebek vari hareketleri yapabilmeniz Free serisini başka bir boyuta taşıyordu açıkçası. Tasarım olayında çok amaçlı aletlere bambaşka bir bakış açısı kattı bence bu Free serisi ve özellikle Arc modeli. Onun altını çizmek lazım ve burada da Leatherman gerçekten inovatif ürünler çıkarmasıyla sektöre yön veriyor arkadaşlar. Aynen zamanında Apple'ın iPhone'la diğer telefonlara yön vermesi gibi bana onu hatırlatıyor. Diğer aletlere erişmek için burada iç tarafı açmanız gerekmiyor. Hepsine dışarıdan erişebiliyorsunuz. Açmak sadece penseyi kullanmak için gerekli. Ve tabii ki Leatherman Arc'ı Free P dörtten ayıran en büyük özelliği bunun magnacut bıçakla gelmiş olması. Thumb stud dedikleri bir yardımcıyla gelmesi bıçağın üzerinde. İlk önce bu dikkat çekiyor. Şöyle P dörde baktığımızda böyle bir şey yok. Sadece bıçağın üzerindeki boşluk sayesinde açabiliyorsunuz bıçağı. Şuradan destek alıyorsunuz. Bıçağı açtınız. Burada ise bu şekilde baş parmağı destekleyen bir çıkıntı koymuşlar.
Bu şekilde açıyorsunuz. Bıçakta herhangi bir delik yok. Sadece şu arkada çok küçük bir delik var. O da şunu tutturmak için. Bıçakların tasarımları birbirine çok benzer. P dört serisindeki tasarımla. İki bıçak da drop point düşen uç şeklinde yapılmış. Çok agresif görünmeyen ama yine ucu sivri olan bir yapısı var. Genel olarak drop point bıçakları daha çok seviyorum. Bundan dolayı çok fazla agresif değiller. Bütün aletler, bıçak da dahil hepsi kilitleniyor açıldıklarında. Şu şekilde basarak kilidi buradan kurtarıyorsunuz ve bıçağı kapatıyorsunuz. Bıçağın üzerinde bir kaplamayla gelmiş. Bu kaplama bıçağa biraz daha korozyon direnci veriyor. Bu bıçağın üzerindeki kaplama ve dış kısımdaki kaplama D L C diye geçiyor ve korozyona karşı ekstra direnç sağlıyor. Hem bıçakta bunu yapmışlar hem de gövdede yapmışlar. Bıçak magnacut çeliğinden, gövde ise dört yüz yirmi yüksek karbon çelikten yapılmış. Yani sadece bıçağa değil gövdeye de aynı şekilde bir özen göstermişler. Şimdi magnacut çeliğin farkı ne, ona bakalım. Bu bölümde magnacut bıçağına detaylı olarak bakacağız. Ama ona bakmadan önce çelikler hakkında temel bilgilere sahip olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu anlamamız için. Bu kısmı direkt geçebilirsiniz. Yalnız geçmemenizi öneririm. Hap gibi bilgiler vereceğim. Magnacut toz metalurji yöntemiyle üretilmiş bir çelik. Genel çeliklere göre daha homojen yapıda, daha dayanıklı oluyor bu tarz çelikler. Üreticinin vermiş olduğu data sheet'te içerik karbon bir nokta on beş, krom on nokta yedi, vanadyum dört, molibdenum iki, niobium, nitrojen falan var. Şimdi bunlar size şu an çok şey ifade etmeyebilir. Kulak aşinalığı olarak bilmenizi istiyorum. Magnacut'ın arkasında olan mühendis Larin Thomas, kendisi bir metalurji mühendisi, doktorasını yapmış bu konuda ve çocukluktan beri bıçaklara, çeliğe karşı bir ilgisi, alakası var. Babası bıçak fabrikasında üreticiymiş ve o zamandan beri bir bıçak hayranı arkadaşlar. Bıçak hobisi var adamda. Hem otomotiv sektöründe çelikler üzerine çalışmış hem de bu hobisini en üst düzeye taşımış arkadaşlar. Bu konuda ilgili olan gençler varsa onlara da ilham olabilecek bir şey. Bunu da geçtik arkadaşlar. Bir de adam e, kitap yazmış. Böyle bir kitabı var. Bu adamın bir sitesi var. Knife Steel Nerds diye. Bu bloğa e, girip Türkçe'ye de çevirebilirsiniz sayfaları. Temel seviyede ele alıyor konuyu. Şimdi zaten ben de onun makalesi üzerinden gideceğim. Çelik dediğimiz zaman en temelde demir var. Demirin içine eklenen bileşiklerin oranı yüzde onu altında kalırsa bu düşük alaşımlı çelikler oluyor arkadaşlar. Burada düşük alaşımlı çeliklerin toughness dayanımlarını, yine körelme dirençlerini ve Paslanma dirençlerini göstermişler. Paslanmaya karşı hiç dirençleri yok bunların. Evet, toughness'ları çok iyi. Edge retention'ı yükseltmek için çeliğin içine farklı bileşenler katılarak körelme direncini arttırıyorlar. Burada artık farklı elementler giriyor işin içine. Mesela vanadyum, mesela molibden gibi elementler dahil oluyorlar. Şimdi bu elementler dahil olunca bakın tablo nasıl değişiyor. Korozyon dirençleri artıyor. E yine körelme dirençleri yükseliyor ve dayanımları düşüyor. Bakın şimdiki tabloda çelikler şöyle bir yayıldılar arkadaşlar. Bir üstte böyle bir sağa doğru yaylım yoktu. Yüksek alaşımlı olmayan çeliklerin hemen körelme eğilimleri vardı. Ama yüksek alaşımlı çeliklerde, yani içine vanadyum, içine krom katılmış çeliklerin daha sert ve aynı zamanda körelme dirençlerinin yükseldiğini görüyoruz. Hatta burada Rex yüz yirmi bir, on iki, Maxamet yine on bir, C P M on beş ve işte bu şekilde diğer yüksek alaşımlı powder metoduyla üretilmiş veya üretilmemiş D iki gibi çeliklerin yayılımını görüyorsunuz. Paslanmaz çeliğin olması için en az yüzde on ve üstü oranlarda krom olması gerekiyor içinde. Ama burada bir örnek veriyor. Mesela D iki çelik paslanmaz olmaya yetecek kadar krom içeriyor ama yüksek krom içeriği olmasına rağmen paslanmaz düzeyde bir yeterli krom kendi formülünde kalmıyor arkadaşlar. Bu da neden oluyor? Kromlar formülün içindeki karbonlarla birleşip krom karbürleri oluşturuyorlar. Bunlar çeliği sertleştiriyorlar ama paslanmaya hiçbir faydaları olmuyor. Bundan dolayı aslında D iki çelik paslanmaya yetecek, hatta Magnacut'tan da daha fazla krom içerdiğinde bile paslanmaz bir çelik olarak sayılmıyor. Şimdi paslanmaz çeliklerin de aynı şekilde tablosunu vermiş burada. Paslanmaz çeliklerin de böyle bir yayılımı var. Şimdi Magnacut'ın burada edge retention'ı, körelme direnci yüksek olup dayanımı yüksek olan tek element olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şöyle açıklayayım ben tabloyu. Leatherman'in bıçaklarında kullandığı metal bu. dört yüz yirmi H C. Bu metal aslında dayanımı çok yüksek metal, gördüğünüz gibi dokuz derecesinde dayanımı. Ama bakın körelme direnci çok çok düşük. Yani hızlı körelenme bıçak. Yüksek dayanımlı, hızlı köreliyor. Körelme direncini arttırdığımız andan itibaren bakın yavaş yavaş arttırdığımızda şuraya doğru gittiğimizde hemen ne düşüyor? Toughness düşüyor. Çeliğin dayanıklılığı düşüyor arkadaşlar. C P M yüz elli dört burada. Vanax burada. Hepsi bakın bu çeliklerin dayanımlarının hepsi Magnacut'ın altında. Şu seviyeden baktığımızda körelme direnci yüksek olan şöyle mesela M üç yüz doksan Alman çeliği bizim bildiğimiz, N altı yüz doksan da burada arkadaşlar, en bildiğimiz çeliklerden bir tanesi yine Türkiye'de kullanılan. Bakın N altı yüz doksan körelme direnci dört buçuk dersek eğer dayanımı üç buçuklarda. üç buçuk dördün altında. Ama burada MagnaCut beş körelme direnciyle hem körelme direnci daha fazla hem de dayanımı çok daha, hatta iki kat daha fazla bir dayanım gösteriyor. Peki yüksek alaşımlı çelikler, evet yüksek alaşımlı çelikti. Evet, powder metalurji ile daha homojen ve daha dayanımı yüksek oldu. Peki nasıl oldu? Şöyle oldu arkadaşlar. Çeliğin kenar tutması, yani o retention edge dediğimiz olayı yapan hadise aslında eklenen elementler. Karbonla birleşen elementleri karbür olduğunu söylemiştim herhalde. Bu karbürler aslında bu kenar tutmayı arttırıyorlar. Ne kadar metalin içinde, çeliğin içinde ne kadar çok karbür olursa kenar tutma o kadar artıyor. Çok fazla sayıda olursa çeliğin bu sefer dayanımı azalıyor ve kırılgan hale geliyor. Az önceki tabloda sadece yüksek alaşımlı çelikler vardı. Burada da diğer tüm çeliklerle olan bağlantısını görüyoruz MagnaCut'ın. Bakın buradaki dört V zaten Larry Thomas'ın ulaşmak istediği seviye buydu. dört V çelik çok güzel bir çelik. Bu da powder metalurjide üretilmiş bir çelik ama bu çeliğin turuncu olarak gösterilenler burada paslanmaz değil arkadaşlar. Paslanan çelikler. Gördüğünüz gibi kenar dayanımları, körelme dirençleri çok yüksek olabiliyor. Bu Rex yüz yirmi bir çok sert bir çelik ama dayanımı çok düşük. Maxamet yine çok sert bir çelik ve bundan dolayı edge retention'ı çok fazla olan bir çelik. Yani körelme direnci çok fazla ama dayanımı çok düşük bir çelik. Şimdi yine şuradan baktığımızda bakın şu maviler paslanmaz olan çelikler. Paslanmaz olan çelikler de hem dayanımı yüksek olan, dayanım yüksek ama bakın yumuşak çelik. Bunların arasında MagnaCut yine buradan kendini buradaki yapıdan ayrıştırmış, yukarı doğru çıkmış. Şimdi MagnaCut'ın yanında başka bir çelik var mı? dört V diyebilirsiniz ama dört V paslanan bir çelik. C P M CruWear yine paslanan bir çelik. Turuncuların hepsi paslanan bir çelik. Evet, daha iyi olan mesela Vanadis. Vanadyum elementinin ki karbonla birleşen, birleşince en sert olan karbürleri oluşturuyor. Vanadyum olan çok yüksek bir çelik ama arkadaşlar içinde krom yok ya da çok az olduğu için paslanır bir çelik. Karbür sayısı fazla olduğundan dolayı yine toughness'ı, yani dayanımı yine düşük bir çelik. Aslında bu olayı, yani çeliğin tokluğu azaltan ama sertliği arttıran olay karbür. Yani anahtar nokta karbürün oluşması çeliğin içinde. Rex yüz yirmi birden bahsetmiştik. Şimdi Rex yüz yirmi birin yüzde yirmi üçü vanadyum karbür. Vanadyum karbür çok sert bir karbür. Olay işte burada. Vanadyum karbürü karbon vanadyumla birleşirse V C vanadyum karbür sertliği seksen yedi oluyor. Niyobyumla birleşirse seksen altı, tungstenle birleşirse seksen altı. Zaten bu cam kırıcılar da bunlardan oluşuyor. Tungsten karbür. Yine vanadyum enriched chrome, kromla zenginleştirilmiş olanla birleştirirse seksen bir gibi gibi düşüyor. Iron kendisi karbonla birleştiğinde evet sertlik oluyor ama en az sert olan bileşik oluyor arkadaşlar. Kromla birleşince de oluşan karbürler sert ama vanadyum varken niye daha sert hale getirebilecekken aslında Niye kromla birleştirip daha dayanıksız bir hale getirelim? İşte MagnaCut'ta başarılan olay aslında bu. Darren Thomas diyor ki MagnaCut aşağıdaki çelikler arasında yüzde on seviyesinde, yani minimum paslanmaz çelik seviyesinde kroma sahip olmasına rağmen tüm kromu çözelti halindedir. Bu krom aslında karbonla karışmamış ve krom karbür olmamış olduğundan yüzde onu da tam olarak paslanmazlık için kullanıldığından maksimum hem çok yüksek bir korozyon direncine sahip hem de çeliğin paslanmazlık direncini arttıracak. Karbürler de vanadyum tarafından geliyor arkadaşlar. Şimdi adam formülasyondaki denge sayesinde bunu yaptığını söylüyor. Daha fazla karbür de oluşmadığından dayanımı daha yüksek bir metal ortaya çıkmış oluyor. MagnaCut çeliği gerçekten korozyonu çok yüksek bir çelik. Hatta o kadar yüksek ki arkadaşlar, Spyderco'nun Salt serisi var. Bu Salt serisine Spyderco MagnaCut bıçaklarını da koydu arkadaşlar. Bu Salt serisinde deniz işlerinde, marinada kullanılması için üretilen bıçaklarda MagnaCut'ı kullanıyor ve iki yüz dolar. Burada yine Sage beş Lightweight Salt da kullanmış ve fiyatı iki yüz otuz beş dolar. MagnaCut, evet, baktığımız zaman çok sert bir çelik mi ya da kenar dayanımı çok fazla bir çelik mi? Hayır, ortalarda bir çelik ama diğer mesela sert olanlara göre dayanımı çok yüksek bir çelik. Hem dayanım veriyor,
Crazy man. Again, this is a stainless P M steel. Still cutting. Impressive though.
hem ortalama bir körelme direnci sağlıyor size, hem de üst düzeyde bir paslanmazlık özelliği vermiş arkadaşlar. Yani kullanılabilecek en optimum çelik diyebiliriz buna. Free serisiyle de kıyaslayarak devam edelim. Free serisinde gördüğünüz gibi böyle bir tırtıklı bıçak var halatları kesmek için. Ama Arc'ta böyle bir bıçak koymamışlar. Tek bir bıçak var. Tırtıklı bıçağın yerini makas almış durumda. Gördüğünüz gibi. Arka tarafta Free'de testere var. Arka tarafta E bizi karşılıyor. Bu tarafı E, bu tarafı da elmas kaplama, bileme için kullanılmak üzere bir alet var. Geniş bir E var. Testere burada. Free'de de burada makas var. Yani bana göre buradaki en büyük fark tırtıklı bıçaktan vazgeçmiş olmaları. Free'de benim eleştirilerimden bir tanesi bu yandaki aletlerin nispeten ince olmasıydı. Mesela şu bana göre ince. Punch'ın ucu çok sivri değil ve yine ince ve gördüğünüz gibi sabit bir Phillips uç var. Arc'ta ise oradaki sabit Phillips'i değiştirilebilir yapmışlar. Bu şekilde yıldız ve düz uçla geliyor. Güzel olan tarafı arka aldığın zaman bu da geliyor. Bit seti. Bu bit setinin özelliğini daha önce videolarda konuşmuştuk. Bayağı anlatmıştım ben bunu. Hem bayağı hafif, yani tam bir E D C ürünü aslında. Günlük taşınabilecek bir şey. Çünkü şöyle baktığın zaman kırk iki gram.
Normal bitler gibi değiller, daha inceler. Bu sayede hem de çift taraflılar. Hem çift taraflı hem daha ince olunca bayağı bir ağırlıktan kazanıyorsunuz. Ve bu şekilde değiştirilebilir olması, gerçekten aletten bağımsız olması bunların arkı üstün kılan şeylerden bir tanesi kesinlikle. Şimdi bu tarafta yine şey korunmuş, konserve açacağı. Diğer tarafta buradaki punch ve delici daha kalın. Buradaki düz tornavida bayağı kalın. Bayağı kalın olmuş yani. Aynı zamanda burası şişe açacağı olarak kullanılıyor ve burada gözlük vidalarını açabileceğiniz çok küçük bir yıldız ve düz tornavida var. İki taraflı. Hangi tarafı lazımsa kullanıyorsunuz o anda. Küçük aletler kesinlikle daha verimli bir hale gelmiş. Şimdi fiyatına baktığımızda altı ay önceki fiyatı da on altı bin liraydı. Şu anda da on altı bin civarında seyrediyor fiyatları. Yavaş yavaş yukarı doğru enflasyonla ve doların artmasıyla birlikte yukarı doğru gelecek. Amerika fiyatına baktığımız zaman iki yüz elli dolar Amerika'daki satış fiyatı. Avrupa'da ise üç yüz eurolara kadar çıkan bir satış fiyatı var. Şimdi ülkemizde fazla olmasının sebebi gelirken buna eklenen ithalat vergileri bu ürünü daha pahalıya almamıza sebep oluyor arkadaşlar. Bu arada size makasını göstereyim. Makasında size bir kemer keseyim. Şöyle her zaman gibi bu şekilde kemeri kesebiliyorsunuz. Makas hani P dörtteki ile zannedersem aynı makas. Makasta bir değişiklik yok. Boyu da aynı. Ve size şurada duran halatı da bir keseyim bıçakla. Bu şekilde iki adımda kestim. Bir de P dördün şöyle yapalım. Tırtıklı bıçağıyla keseyim. O bu neredeyse tek de aldı. Tırtıklı bıçağın performansı gerçekten çok iyi halat kesmede. Başka bir videoda da dört yüz yirmi yüksek karbon çelikle MagnaCut'ı halat keserek çörelme testini yapalım sizinle beraber. O da başka bir videoda olsun. Bu videoyu çok fazla doldurmamış olayım. Son sözlerimi söyleyeyim. Şimdi bu kimler için? Bir kere E D C ürünlerini seven herkes için başta. İkinci, outdoor'la uğraşan, biraz daha ürünlerin premium görünmesini isteyenler için açıkçası. Çelik, e, bıçak zaten E D C ürünlerinde kullanılabilecek, uzun uzun anlattık, en iyi bıçaklardan bir tanesi. Güzel bir ürün. Manyetik bir şekilde kendini tutuyor olması, bu şekilde kelebek gibi sallanabiliyor olması Free serisini ve Arc'ı eşsiz ürün yapıyor. Sizin artık bütçenizle premium ürün kullanma motivasyonunuz arasında bir seçim yapmanız gerekiyor. Leatherman'ı tercih etme sebebiniz de tabii ki bunlara yirmi beş yıl garanti veriliyor olması ve gerçekten ürünlerinin arkasında durmaları. Bir suistimal yoksa Leatherman ürünün arkasında duruyor arkadaşlar. Bu noktada da aklınızda bir şey kalmasın. Ürünün faturasını alırsanız, ikinci el aldığınızda bile faturayı alın arkadaşlar. Aldığınız ürünün faturasını saklayın. Çünkü bu konuda çok suistimal olabiliyormuş. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.